Biraz yeni bir video olacak seyirciler. Bundan evvelki videoda büyük kutuyu açtık. Colette çıktı. Şimdi Colette'le oynayacağız. Çift hesaplaşmada. Bakalım görelim Colette nasıl bir karakter. Bu benim için de bir ilk olacak. Onun için bakalım Colette'le nasıl yapacağız. Ming vuruyor. Orası iyi olmuş. Mermisi güzel doluyor. Sevdim. Ama biraz gıcık karakter. Sevmiyorum ben. Ama seni sevdim. Ve seveceğim de. Acaba Poco'ya vursaydım bir defa. Görürdü o Poco. Tazminat vergisi ödüyoruz lan millete. Millete vergi ödüyoruz biz. Veya da vergi ödettiririz. Lan buna da ulti doldurmak çok güzel ya. Lan boş gitti. Lan öl git. Benim için bir ilk olacak ve sevindim aslında. Yani Colette çıksa bile sevindim. Lan bu kadar sevineceğimi bilmezdim. Bu güncellemede iki karakter sahibi oldum. Aslında sevdim ya. Profilimi koyayım böyle. Aslında profili güzel. Sevdim profilini. Lan enderliğe göre bu mu düştü lan? Yoktur. Kasacağız. Kasacağız da. Bakalım yayına ne bak başlamış. 23 dakika olmuş. Lan bu bana yeni oldu. Sevindim aslında ama. Kutuları aslında bir çok vurup biraz vermesi biraz garibe olurdu. Aslında min min vurması da güzel olmuş. Fezle robota kaç vuruyor bu? Min vuruyor. Ayarlamışlar. Eğer ayarlamasaydı kaç vururdu sizce? Lan abone ol, like atmayı unutma.
Millet burada ölüm hastasıdır biz. Vergi öde bana. Neden ödemedin? Ben yazık fakir bir çocuğum. Bana vergi ödemezsen ben ölürüm lan. Bunun için sevmiyorum. Sıfır rütbe bile olduğunda ki yeniliyorsun. Biz tek hesaplaşmada oynayalım en iyisi. Kasalım. Etrafı yakalım, kasalım. Etrafı yakalım. 20 rütbe yapacağım ben bunu. Ay duvara değdi ya. En azından kutuya kötü vurmuyor. Mesela bazı karakterler var 700-800 vuruyor. Kutu kasmalıyım hemen. Çünkü ahıra kalanların yükü 9-10 oluyor. Bakalım. 4. Normal. Hahay bu kadar güzel. Evveller nefret edirdim bundan ama şimdi birazcık sevmeye başladım. Lan bu kadar da <laughs> sevineceğimi bilmezdim. 32 karakterim var. Güç puanı alsam hepsini Colette'e vereceğim. Yükseltmeliyim çünkü. Eğer güzel like gelirse Brawl Pass alabilirim. 7 dakikalık vaktimiz, 4 dakikalık vaktimiz, 4 dakikalık diyorum. 9 dakikalık bir vaktimiz kaldı video çekmek üzere. Hala çıldırıyorum ya. Bunu dostum Brawl Pass'ten almıştı.
700-720 mi vuruyor lan? Çok az. 1400 vuruyor. Ben bunun 2000 vurmasını beklerdim. Çünkü vurup geldiğinde ikinci vuruşu. Oraya bir tane yük var. Bakalım. Lan! Lan düz tutturduk. Lan değmedi bilen bile. Bu Colette işe yarar ama biraz rütbe yükseldikçe biraz işe yaramayan karakteri internet dondu. Lan bana neden düşmedi lan hep bu meteor? Lan bu meteor benim. Lan altılık mı lan? Ben neden buna çömdüm? Yendik Colette'in yaptığı çivi. Vuruşlarının yaptığı çivi doğrusu. Biraz sesi kalibi. Şimdi bunun çıkma ihtimali biliyor musunuz kaç? Gizemli şansında. Gizemli şansındaydı değil mi? Evet. Gizemli şansında. Eğer bu gizemli şansının yerine bana Tera çıksaydı. Uhu. Veya da Byron. Veya da Sprout. Sprout istemezdim ama yine de olsun. Şimdi vaktimiz daralıyor. 6 dakika içinde videoyu bitirmeliyim. Gençler, bu karakterin benim en sevdiğim tarafı şey oldu. Çok canlılara çok vuruyor ya. Bazı karakter çok canlılar var. Bunlar canlı düşürüyorsanız sonrası basit oluyor. Mesela bunun 6000 canı var. 2 tane 3000 vuruyorsunuz. Düşüyor, düşüyor.
Lan. Evet, vuruyorsunuz vuruyorsunuz düşüyor. Yani böyle basit. Yani mesela sizin 4200 canınız var. Şimdi çiçimi 4600. Rakibin 6000 canı var. Yani can sorunsu çekmiyorsunuz. Vuruyorsun vuruyorsun, canınızı zaten azaltıyorsunuz. Lan ben ultisini düzenbelli işletebilmedim. Sevdim ama düzenbelli işletebilmedim. Çok sevdim sevmeyeni. Allah lan! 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 Tiki oynayan çok pro. Ben buna hemen dostluk atmalıyım. 4 dakikamız kaldı. Şimdi yeni Colette'i oynadık bildik abi diyorsunuz. Ben yeni kostümümü tanıtayım. Doğrusu bunu çok nefer alacak. Benden size demesi iyi bir kostüm. Sizce ne kostümü? Benim evveller 80 taş verdiğim, şimdi 39 taş olan bir kostüm. Noel Baba Mike değil. Taptınız. Bence Penny. Elf Penny. Tek savaşma oynayacağız ama 20 rütbe olduğu için bence yapamayacağız. Lan! Nasıl öldürdü biliyor musunuz? Bir şeyin arkasından çok vuruyor ya bu. Bir şey vurduğunda bir şeyin arkasından çok vuruyor. Şimdi ben o kutunun arkasındaydım diye. Taktik zehir kimi işletti. Böyle yapın hedefe. Bunu çok nefer bilmiyor ve işletmiyor. Ben sizin yerinizde olsam işlederim. Mesela 1000 vuruyor, o birisine 2000 vuruyor. Yani öyle bir şey. Zaten 1000 de vurmuyor ki. O konudan da bir tane düşünürseniz. Bombalarında değişiklik var mı? Hayır, bombalarında yok. Taş hediye bombası. Hediye atsaydı. Atışlar da farklı değil. Bence değiştirmeli. 80 taşlık bir kostümü biz neden alalım?
Hayır ya. Lan 6. mı oldum? En birinci ben onu öldürdüm. Bu kostümün 2000 yılbaşlarında satılmaya başladı. Ancak yılbaşlarını satıyor ve artık son şans. Yani almazsanız gidecek. Ben sizin yerinizi alırdım ama elmas seçemeyip Brawl Pass almak isteyenler benden size demesi harcamayın. Ama ben harcıyorum. Bak bu abi biliyor. Lan! Abi bazı yerlerde Poco düşürü oluyor. Bir de 6-3'üydü değil mi? Lan orada biz onu nasıl yenelim? Son bir çift hesaplaşmada maç yapayım. Diyordum ki bir dakika kalmış ve size veda ediyorum. Sağ olun gençler. Yeni bir karakter çıkarttık. Adı Colette. Artık inşallah bunun da kupalar kasarız. Sağ olun.